Multiplayer'dan herkese merhaba. Bugün Fallout dizisini konuşacağız. Hepimiz izledik, bitirdik ve beğendik diye tahmin ediyorum. Beğenmeyen var mı?
Berbat. Yo yo, beğendim beğendim.
<laughs>
<laughs> Güzel. Şahane bir dizi.
Neden berbat Enis Bey?
<laughs> Benim bence benim izlediğim en iyi oyun uyarlaması olabilir. Ben Last of Us'tan daha çok beğendim.
Ka- katılıyorum, katılıyorum.
Ben de bu arada.
Ya şeyi ben bu arada izlemedim. Halo'yu falan da çok övüyorlar da izlemedim. Yani yakın dönem öveni var yani.
Halo'yu o kadar övmüyorlar abi. Yani var çok şey son sonlara doğru toparladı vesaire vesaire. Halo övülüyor ama o kadar seviyede övülmedi yani hiç.
Evet ya ben yakın dönem uyarlamalardan Last of Us'ı izleyip beğenmiştim ama Last of Us'ta da bir noktadan sonra sıkıldığım, yani böyle o
Evet.
Evet.
sürükleyiciliği hissetmediğim oluyordu. Fallout'ta tam tersine baştan sona en azından akıcı bir şekilde, sürükleyici bir şekilde devam edebildim diziye. Yani en büyük farkı bu başta.
Bunu çok net bak burada söylediğin iyi oldu. Tam bu noktadan girmek istiyordum. Abi Last of Us ben ta inanılmaz güzel diziydi bu arada. Hani karşılaştırmamak bile lazım ama tabii ki ister istemez karşılaştırıyorsun. E, ama Last of Us'ın çok büyük bir dezavantajı var. Ne olacağını biliyorsun. İkinci sezonda ne olacağını da biliyorsun şu anda. Fallout'ta o yoktu. Hani ne yapacakları ya da nereye gideceği mevzunu falan çok bilinmiyor ya. Ekstradan böyle iyi de dizi olunca merak da ediyorsun. Böyle bir heyecan da oluyor vesaire falan. E, onun avantajından ötürü hakikaten Last of Us'ın önüne geçiren bir şey oldu benim de. Hani e, içimde.
Bence ben ona katılmıyorum. Bence ne olacağını biliyor olman daha heyecan verici bir şey olması lazım. Ama e, ben şahsen mesela şeyi için izliyorum uyarlamaların hepsini. Ne yapmışlar acaba heyecanıyla izliyorum. Yani hani, yani o bir heyecan veriyor.
Ha tabii.
Hani ne yapmışlar, nasıl aktarmışlar diye.
Ama
Ona rağmen mesela Last of Us bence o avantajını o kadar kullanmıyor. Mesela tam tersi Fallout gibi böyle evreni kullanan oyunlarda şey gazı da olabiliyor yani. Hani böyle aman hani ne olacak yani ne yaparlarsa yapsınlar. Çok hızlı düşebilirsin yani beklediğim bir şey olmayacak. Yani şundan dolayı söylüyorum. Tam tersi bir etki de yaratabiliyor. Ne olacağını bilmem veya bilmemen o açıdan dedim.
tabii.
Ondan bağımsız bence Fallout daha iyi bir dizi.
Haklı,
Prodüksiyon kalitesi, sinematografisi vesaire falan filan genel olarak daha iyi bence.
Tabii tabii.
haklısın ama yani biliyor olmanın getirdiği şöyle bir dezavantajı yok mu sence de? Mesela Fallout içerisinde tabii ki spoilersız konuşacağız diye e, tahmin ediyorum bu şeyde. E, söyledikleri bazı şeylerin yarattığı sendeki sürpriz etkisini ben Last of Us'ın hiçbir sahnesinde yaşamadım açıkçası. Yani öyle bir avantajı vardı. Birdenbire aa hadi ya falan diye kaldığım anlar vardı.
Ben Fallout'ta da öyle bir şeyim olmadı ki.
Nasıl ya?
Ya Fallout'ta da mesela izlerken aa falan dediğim bir an olduğunu hatırlamıyorum. Var mıydı lan öyle bir şey dizide?
Ya bence temel avantaj iki dizi arasındaki fark, yani şu an onu konuştuğumuz için söyleyeceğim. Şimdi Last of Us'ta standart karakterler var. Yani sen Last of Us'ta ben öncesini sonrasını anlatacağım deyip başka karakterleri anlatamazsın. Anlatırsın da aynı ilgiyi çekmez.
Evet.
Yani Joel'la Ellie'yi anlatmak zorundasın. Fallout'ta öyle bir şey yok. Yani rol yapma oyunu olduğu için ana karakterleri hep sen şekillendiriyorsun.
Aynen. Özgün olmak zorunda.
Dolayısıyla biraz daha esneklik katıyor diziyi yapanlara. Yani birebir böyle Joel'u yapmaya çalışmıyorsun, kasmıyorsun, oradan eleştiri yiyemezsin.
Ya ben
Biraz daha esneklik payı var.
şundan dolayı söyleyeceğim. Yani tartışma hani bence tartışmanın ekseni doğru yerde değil. O yüzden söyledim aslında onu.
Tabii tabii.
Yani bir dizide ne olacağını bilmekle ne olmayacağını bilmeyi kenara koy. Yani Last of Us'la Fallout dizisini yan yana bak. Hiçbir oyunla alakalı olmadıklarını düşün ve yan yana koy. Fallout daha kaliteli bir dizi bence. Yani ne olacağını biliyor bilmemenden bağımsız daha kaliteli bir dizi bana sorarsan. Ya o yüzden dedim hani sanki E, Last of Us'ın tek handikapı oymuş gibi kalmasın yani. Hani sanki biz de ne yapalım?
Ha tabii tabii.
Herkes ne olacağını biliyordu. Ondan o kadar olmadı değil yani. Prodüksiyondan e, genel dizi akışına geldi. Last of Us da güzel bir dizi bu arada. Hani gömmek için söylemiyorum yani. O da iyi bir dizi. Ama Fallout daha üst kademe bir dizi yani. Mesela Last of Us'ı on yıl sonra dizisini hatırlamam. Ama Fallout'un on yıl sonra dizisini hatırlarım büyük ihtimalle böyle devam ederse tabii diğer sezonlar.
Ha. Ya
Yani Jonathan Nolan devam eden sezonlarda her zaman aynı kaliteyi koruyamayabiliyor çünkü. E, bilmiyorum o yüzden ne yapacaklarını.
ya hiç bilmeyen insanlar için de çok bir şey ifade eden, hani çok anlam ifade eden bir diziydi zaten Fallout. Onunla alakalı bir sıkıntı yok.
Evet.
Hani oyunları bilenler için normalde oyunlarda da hiç yanıtı verilmeyen şeylerin de yanıtlarını verdiklerinden, hani bu kadar söyleyeyim, daha fazla söylemeyeyim. Ee, ekstradan böyle bir şeyi vardı. Hani Last of Us'ta öyle bir şey yoktu. Hani Last of Us'ta siz kafanızda ulan acaba buna ne oldu ki acaba falan deyip onun yanıtını aldığınız bir şey var mıydı mesela? O yüzden diyorum yani bilen
Ya o,
Ya
insan için senin için.
bak hala tartışma orada. Benim için anlattığın hiçbir şeyin hiçbir önemi yoktu. Yani o yüzden söylüyorum.
Peki.
Mesela ben hiç o pencereden bakmadım. Yani ne Fallout oyunları ile yaptıkları gö- ben senden dinledim zaten. Fallout oyunlarını yaptıkları göndermeleri falan. Tuna ile yaptığınız sohbetten falan dinledim. Ben yarısından haberim yoktu benim yani, anlamadım. İlgilenme, dikkatimi çekmedi. Ama ona rağmen beğendim. O yüzden diyorum.
E, tabii tabii.
Bak sen Fallout dizisini küçümsüyorsun. Sanki sadece <laughs> oyunlara sırtını yaslamış da oradan çıkarmış gibi.
Hayda.
Sana Fallout dizisini ezdirmem.
Oğlum aynı fikirdeyiz.
Ezdiririm. <laughs>
Bence de hani bak gelmiş geçmiş en iyi oyun uyarlamalarından bir tanesi.
Yok lan yok, takılıyorum takılıyorum.
Bunu net söyleyeyim. E, oyun uyarlamasını geçtim. Dizi olarak da başlı başına hani post apokaliptik bir dizi olarak da e, en iyi dizilerden biri.
Abartma sen de falan diye.
<laughs>
<laughs> Allah bu bu kadar da abartılmaz. Sana bu diziyi bu kadar övdürecek kadar. Bence güzel bir diziydi yani, evet.
Yok yok. Bayağı iyiydi.
Bu kadar.
ya
Bunu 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 konuş kapatabilir miyiz artık bu noktada? Sanki videonun konusu şey gibi oldu. Fallout versus. Last of Us. Last of Us'ı gömelim de Fallout. Last of Us da güzel diziydi halbuki. Ne alaka? Ben mesela bir tek Cyberpunk Edgerunners çok beğenmiştim.
Evet.
Hani oyun uyarlaması deyince aklıma o geldi. Cyberpunk Edgerunners bak. Silent Hill aklıma geldi bir. Bence Silent Hill'in ilk filmi de en iyi oyun uyarlamalarına sokarım net yani. Ee, onun dışında mesela Mario'nun son animasyonu güzeldi ama en iyilere sokar mıyım bilmiyorum. Ama live action'larda mesela Fallout bir numara olabilir şu anda.
yani
Katılıyorum ben de. Bu arada Edge Runners da evet çok güzeldi. E, o da işte özgün bir hikaye.
onları saymam ama ben şahsen aynı kategoriye
Evet.
Ha işte evet.
sokmam yani animasyon çünkü.
Aynı kategoride olmuyor evet. Animasyon biri yani. Doğru.
Ya ben şeyi ekleyebilirim. Fallout'un en büyük artısı bence ya oyun dünyasındaki en kapsamlı evrenlerden birine sahip. Yani çok fazla böyle evreniyle dünyasıyla övdüğümüz oyun var da Fallout'ta gerçekten inanılmaz detay var ve bu ya ciddi bir artıyken dizide dezavantaj olabilirdi.
Evet doğru.
Bence çok iyi yansıtmışlar. Ya benim de gözümden kaçan çok şey vardı.
Bence de.
Böyle detaylı inceleyince oha bu da mı varmış? Mesela arka sahnedeki ürün işte flu gözüküyor falan ama oyundan almış bir tane ürünü koymuş.
Evet.
Evet.
Yani o kadar kasmışlar. Arkada flu gözükecek şeye kadar tüm detayıyla Fallout evrenini bu diziye aktarmaya çalışmışlar ve, ve başarılı da yapmışlar. Bu da bence en büyük artılarından biri yani o evreni dünyayı yaşatmak adına.
Bence evren zaten mesela ben de oyunlarda da vardır bu ama oyunlarda tabii en azından modern oyunlar için söylüyorum.
Kesinlikle katılıyorum.
Fallout bir ile iki hatırlamıyorum kesinlikle. Zaten bitirmedim yani Fallout bir ile iki.
Ama mesela şeyi ben Fallout üçte New Vegas'ta da dahil olmak üzere Vault'ların gizemini, Vault'ların yaptıkları deneyleri vesaire vesaire yan hikayelerde işliyorlardı. Ona bir şey demiyorum ama hani bu kadar merkeze alan bir oyun hatırlamıyorum. Var mıydı o? Sen daha iyi hatırlarsın. Bu kadar ana hikayenin çok merkezinde kalan bir Vault muhabbeti.
E,
Ben hep yan hikayelerde hatırlıyorum.
yok. Aynen. Ya, ya e, Vault'lar hani
Aklıma gelmedi en azından yani. Mesela o hoşuma gitti oyundan farklı olarak yani. O tarafa da eğiliyor, Vault'ların gizemini gösteriyor olmaları falan. Mesela izleyici olarak bir şey yaptı yani. Bir hoşlaştırdı yani beni.
evet
Hatta oyunlarda bilmediğim için o hikayeyi benim için artı bir sürpriz element de kattı.
kattı.
Ya, ya orada haklısın.
<laughs>
Mesela orada sana krediyi veriyorum her türlü.
Ama oyunları bilsen de bilmediğin bazı Vault hikayeleri de vardı.
Doğru. Mesela orada sürpriz oldu.
Onu da diyorum bir yandan da yani. O yüzden.
Evet tabii tabii. Tabii aynen öyle. Oyunları bilsen de.
Hani, evet.
Yok dediğine ak- biz seninle niye aynı şeyi konuşup anlaşamıyoruz bir türlü anlamadım. Ben de senin dediğine <laughs> artı veriyorum zaten.
Ee, şeyde, şeyde de haklısın bu arada. Hani bazı oyunların ana hikayeleri senin diğer Vault'ların da yoluna soktuğu falan oluyordu ama genel itibariyle ekstradan gidip keşfettiğin, yan görevler yaptığın ve hani bunu yaparken de o Vault'ların hikayesini keşfettiğin öğeler olarak kullanılmıştı. Hani genel itibariyle Vault'lar.
Evet ben de öyle hatırlıyorum. Mesela burada ana merkezde olması falan hoşuma gitti. Yani bir sonraki Fallout oyununda böyle ciddi bir questline görmek isterim mesela Vault'larla alakalı bir şey yapan. Ama hani bilmiyorum ne kadar yapar. Şu an zaten Fallout satışlarını da görmüşsünüzdür.
Evet.
Tavana çıkmış.
<laughs>
Avrupa'nın ilk dördüne falan girmiş.
Evet.
yüz altmış beş bin anlık oyuncu falan diyorlardı yani.
Bu
Hani bir çıktığında bu kadar oynanmadı oyun yani. Şimdi daha da fazla oynanıyor.
Bunu zaten artık her e, oyun uyarlamasında görüyoruz. Ya belli bir çıtanın üzerinde yapıyorsan her türlü insanları oyuna yönlendirtiyor.
Evet.
Ha, Fallout'ta tabii daha büyük bir etki var çünkü büyük bir seri, bir sürü oyunu var.
Evet.
Yani hücum edebileceğin çok fazla oyun var.
Evet, ya Fallout yetmiş altıyı ben güncel olarak oynamaya devam ediyorum. Dizi çıktıktan sonra şöyle bir şey oldu. Ee, hemen şu bilgiyi de vereyim. Fallout yetmiş altının serverları on altı kişilik. Zaten hani artık hani dizinin, diziden önce zaten seven, oynamaya devam eden insanlar oynuyordu ve artık herkes üç aşağı beş yukarı ne yapacağını biliyordu. Şimdi yeni oyuncular o kadar çok geldi ki server boş hissettiriyor şundan ötürü. Yeni gelen ne yapacağını bilmiyor. İşte eventlere katılan falan olmuyor. Gene iki üç kişi böyle hani yüz level üstü insan bir araya geliyoruz vesaire falan. Ama başlangıç bölgesine bir bakıyorsun böyle yan yana işte on level, yirmi beş level, otuz level falan abiler böyle şey e, başsız tavuk gibi sağa sola koşturuyorlar. Bir şey yapıyorlar, görev kovalıyorlar falan. Çok komik bir yere gitti ki yetmiş altı hani e, baktığınız zaman Fallout serisi içerisinde en zayıf kalan, online tarafa geçtiler, çok iyi yapamadılar vesaire falan dediğimiz bir oyun olmasına rağmen bu kadar rağbet gördü. Yeni gelenler de büyük keyif alıyorlar yani hani yardım etmek için bir şeyler bırakıyorsun falan.
Merak etme. Onlar da bir aya kalmaz gider abi. Gene siz, <laughs> siz tek başınıza kalırsınız, hiç merak etmeyin.
Sanmam.
O dizinin hype'ı geçsin de Fallout yetmiş altı gene kendi kendinize takılacaksınız yani.
Yok.
Fallout yetmiş altı bir hatadır. <laughs> Yapılmaması gereken bir ucubedir kardeşim. Todd Howard, buradan sana sesleniyorum.
Ee, şöyle bir şey de var. Böyle bir avantajı da oldu oyunlara. Fallout dörde yeni nesil update'i gelecek yirmi beş Nisan'da.
Evet.
Fallout yetmiş altıya çok büyük içerikler duyurdular. Bayağı D L C boyutunda içerikler e, şey yaptılar. Geliştirmelerini tekrar hızlandırdılar. O yüzden boşalmaya da bilir biraz yani. <laughs>
Ben de oynayacağım bu arada Fallout yetmiş altıyı. Zamanında hani ilk zamanında oynadığımda hiç beğenmemiştim. İlk base halini falan. Benim niye kafamda bu kat bulacak bir şey çıktı?
Bir, biri bizi dinliyor olabilir mi?
Bu nasıl bir...
Evet, bir yandan bağış falan mı topluyorsun canlı yayın açıp?
<laughs> Ben bir yandan TikTok açmışım değil mi?
<laughs>
<laughs> Teşekkürler, hemen bir dans geliyor. <laughs> Ya ben de deneyeceğim bakalım. Hani ben ilk halini oynamıştım abi. Eminim çok update almıştır. Benim fikrim değişir belki ya. Belki oynarım, keyif alırım. Ne güzel olur benim için de.
Abi bir de bu e, diziyi yap- yapmadan önce şeye dikkat etmişler. Yani net bir şekilde bir oyunun hikayesini takip etmesin. Sanki ayrı bir oyunmuşçasına bambaşka biz o evrende bir
Evet.
Doğru karar olmuş.
hikaye anlatalım diye desteklemişler.
Kesinlikle.
Yani hem e, Todd Howard hem de Jonathan Nolan bu fikirdeymiş zaten. Ortak noktada buluşmuşlar otomatikman. İkisi de aynı fikirde olduğu için. Ben şeyi merak ediyorum. Bir sonraki Fallout oyununu etkileyecek mi? Yani diziden bir şeyler görür müyüz ya da atıyorum yani goal olarak belki oynayabilecek miyiz?
Etkiler.
O derece böyle değişiklik olur mu?
Ya canım.
Hani ne, ne derece etkiler merak ediyorum.
Yok. Ben peşin peşin söyleyeyim.
Bence dizideki olayları canon olarak alacaklar zaten.
Aynen.
Söylediler canon alacaklarını diye hatırlıyorum. Önceki timeline'larla bir çakışma olduğunu söylemişti insanlar ama ona açıklık getirdiler. Öyle bir çakışma yok dediler önceki Fallout oyun, oyunlarıyla. O yüzden Fallout dizisinde olan şeyleri de gerçek kabul edip bir sonraki Fallout'u ona göre kuracaklardır.
Kesinlikle. Ben de hani ekleyeyim. Bir sonraki oyunda tabii ki hani diziden gördüğümüz karakterlerle bir tanesi oynamak gibi bir şey mümkün değil olacağını zannetmiyorum. Belki başka bir spin-off yaparlarsa.
Yok yok şey dizideki karakterlerle değil de genel olarak goal olarak oynamaktan bahsediyorum.
Ha. Aa, b- b-
Ha, bir sınıf olarak söylüyorsun.
O da çünkü talep edilen bir şey, evet evet.
Anladım. Ha, sınıf olarak. Mantıklı, onu yapılabilir, evet, doğru.
Ne kadar eksileri artıları tartışılsa da istenen bir şey o da bayağıdır.
Evet, olabilir, olabilir. A- ana oyunlarda genelde Vault Dweller'ın ötesine çok geçmediler ama geçebilirler, yenilik yapabilirler. Kötü de olmaz. Ee, onun dışında hikaye olarak da çok bağlı olmayacaktır. Be- belki benzer bölgede geçse bile maksimum işte hani dizide gördüğümüz bazı olaylara atıflar olur, easter egg'ler olur.
Evet evet.
Belki Vault'una gidersin vesaire yani.
Zaten Fallout beş çıkana kadar bu dizinin ikinci sezonu da çıkar.
<laughs> Evet.
Üçüncü sezonu da çıkar bence yani.
Evet.
Ha, üç bile çıkar net, hatta dört bile çıkabilir. Dizi bitebilir. Hatta diziyi unutabiliriz yani. Çünkü daha oğlum Elder Scrolls
iki bin yirmi
Malzeme çok abi.
altı çıkacak.
sekizden önce yok ya şey oyun.
iki bin yirmi sekizde Elder Scrolls altıyı oynarız. Ben sana söyleyeyim.
Bence iki bin yirmi altıda falan gelir ya.
Ya önce bir şey olması lazım. De böyle full text olarak duyurmaları lazım.
yirmi altı hayatta gelmez.
Fallout beş falan diye.
<laughs> Oğlum, <laughs> yaparlar onu artık birkaç sene sonra yani.
Onun üzerine birkaç sene bekleriz.
Bence şey. Bu arada buradan da bir alkış veriyorum Amazon Prime'a. Ben yani bir oyun uyarlamasına bu kadar bütçe harcadığı için teşekkür ederim. Kim yapmışsa bu işleri. Çünkü normalde yani Witcher izlerken artık gözüm kanayacaktı yani.
Çok iyi, evet.
Ee, prodüksiyon bütçesizlikten, ucuz C G I'dan, sette çekilen sahnelerden falan gına geldi. Yani gerçekten Witcher'a isterdim mesela şu kadar bütçeyle bir şey yapılmasını falan ama yani olmuyor işte, o bütçeyi vermeyince abi, o emeği harcamayınca o materyalden para kazanmıyorsun yani. Öyle bir bir sezon hevesimizi aldık, geçti gitti.
Ya
Berbat bir Witcher serisi berbat devam ediyor yani. Bak Amazon mesela, ben fragmanı görür görmez mesela dibim düşmüştü.
bence
Yani fragmanı görünce çok, çok şaşırmıştım.
Evet.
Bu kadar para harcayacaklar mı gerçekten diyor. Brother of Steel'ın işte uçan Zeppelin diyeceğim, adını unuttum şimdi, o falan. Hani bayağı iyi duruyor her şey yani.
bence bir övgüde şunu e, söyleyelim. Yani sadece parayla da olmuyor. Mesela Amazon başka projeleri de var, bir sürü para döktüğü ama kötü
Evet.
Evet.
sonuçlar oluyor. Yani gerçekten ekip de iyi, iyi çalışmış.
Bir tanesi
Lord of the Rings.
Lord of the Rings.
Ama <laughs> bir yerde paraları bitmiş, fark ettiniz mi onu?
<laughs>
Bir C G I sahnesinde ya otuz saniyelik bir şey.
Evet. Onu evet, çok şey olmuş.
Ha şey anladım.
Evet.
Sonlara yakın.
Yok.
Orada işte orada bir bütçeyi yakmışlar. Ha bu da böyle oluversin demiş yani bakalım.
Aynen.
<laughs> İdare ediverin yani.
Zaman da kalmamış belli ki ya yani hani.
Buraya kadar izlemişsiniz zaten.
E, ama şey hani tabii spoiler vermeden konuşmaya çalıştığımız için hani çok şey yapamadık. Sadece şunu söyleyeyim. sekiz buçuk saatlik dizi içerisinde
Yo, verebilirim spoiler ya. Bence etiket koyalım buraya. Bundan sonra spoilerlı diye rahat konuş yani. Ya İzleyen izlemiştir çünkü diye tahmin ediyorum.
okey tamam. O
İzlemeyenler için spoilersız ilk yarısını konuştuk. Şimdi spoilerlı bitirelim yani.
Okey öyle yapalım. Abi direkt babasının gençliği neydi ya? Yani hakikaten <laughs> yapay zekaya mı yaptırdınız baba?
Evet. Ona, ona Furkan da çok takılmış izlerken. Ben de takılırım öyle şeylere. Hiç takılmadım. Hiç fark etmedim.
Çok kritik bir yerdeydi. Çok konsantreysen.
Hiç fark etmedim dediğin şey doğal olarak mı karşıladın?
Evet evet doğal yani anlamadım ya. Hani şey üzerine düşünmedim. O sırada hikayeye ya, ya çok netti onun geleceği zaten.
Ha tabii canım.
Ondan dolayı bir, bir orada benim bir dikkatim dağıldı yani. Ama tekrar seyretsem büyük ihtimalle bu ne lan falan derim yani. Onu şey
Evet.
Ya zaten çok uzun süre kullanmadıkları için
çok iyi çözmüştü ya.
Aynen.
dert değil ya.
Oğlum o Mandalorian'da da çok problemdi. İlk sezon, ikinci Mandalorian spoiler'ı geliyor. Bir karakter vardı, söylemeyeyim spoiler olmasın. Çok meşhur bir karakterin gençliği gelecekti. İlk sezon berbat bir C G I ile geldi. Hatta yani sürpriz elementi hafifledi biraz böyle. Aa dediler ki sonra aa falan oldu böyle. Bu ne ya diye. Ama sonra bir herif bulmuşlar ikinci sezon için. Ben hayatımda böyle bir şey yani. Hakikaten adamın kendisi gelse gençleştirilse oynasa aynı etki olur yani. O kadar mükemmel çözülmüştü. O herife her yere verin abi her projeye. Adam müthiş bir şey face şeyi uyguluyor yani.
Her şeyi o yapıyor değil mi?
Kimse o adam bulun şeyi yapın.
Kendine yeni bir kariyer alanı buldu.
O adam da YouTube YouTube'da galiba kendisi edit yapmış. Bakın ben olsam böyle yapardım diye. Onun üzerine prodüksiyon ekibi alıp herife yetki vermiş. Al sen yap diye bir hikaye duydum. Ne kadar doğru bilmiyorum yani.
Hmm, öyleyse enteresandır. Burada Mandalorian deyince Mandalorian deyince aklıma geldi.
Ekibe de helal olsun, yapana da.
Yeni sezonla ilgili merak ettiğim en büyük şeylerden biri de Pedro Pascal bu dizide de oynayacak mı? Yani <laughs> her yerde oynuyor, burada da çıkabilir.
<laughs> Bence Pedro Pascal bir süre dizide oynamaz abi.
Don Pedro'yu oynar belki. Don Pedro'yu görmedik başta adı geçen.
Adam Mandalorian'da bile oynamıyor ki abi. Mandalorian'da son sezonunda yarı var yarı yok yani. Bir sonraki sezonda daha da olmayacak dediler. Ben bıraktım zaten artık, Mandalorian sıkmaya başladı. Yani o kendisi o kadar isim olarak büyüdü ki belli ki şey yani artık ben sete gelmeyeyim ya abi bugün şey olmayayım falan diye hani <laughs> yavaş yavaş kaçıyor.
Ben de bıraktım onu.
O yüzden o dizi projesi Last of Us'ı da biliyorsunuz zaten oynamayacak büyük ihtimalle <laughs> yani çok fazla. Ee, o yüzden şu an diziden kaçtı yani o.
Abi o, onunla alakalı çok komik çok komik mimler yapmışlar. Şey diye işte hani Pedro Pascal'ın sahneleri çekildi bitti de- dediler. Hani şey çekimler başladı. İki hafta sonra sahneler bitti dediler.
İki gün sonra bitti falan.
Yani şey paylaşıyorlar böyle hani siyah beyaz üzgün adam şeyi falan paylaşıyorlar. Herkes hatırlayıp hatırlıyor.
<laughs> Evet, gördüm gördüm. Bayağı geyik oldu. O dizinin de yazarı Craig Mazin, işte bir yazar Neil Druckmann'dan bir tanesi de Craig Mazin ya, o da şey demiş mesela. Hayranlar ne olacağını bildiğini zannediyor ama hani merak etmesinler falan diye.
He he.
Ya abi ne olacak ha? Ya ne yapacaksın yani? Joel uçacak bir anda zombileri havadan tüfekle mi vuracak yani? Ne olacak? Belli işte, ne kasıyorsunuz yani o kadar. Ha, Abby'nin kesti mesti falan bile belli yani.
Tabii belki bir Final Fantasy yedi ayarı çekecekler.
Ha, o paralel evren olacak
Oo.
Değil mi?
böyle bir anda. Belki şey oluyormuş böyle Joel'a tam vuracaklarken tutuyormuş sopayı. Not this time diyormuş ve tak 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 Abby'yi falan dövüyormuş. Öyle bir sahne yapıyorlarmış falan. Öyle bir şey olsa bayağı gülerdim bu arada. Yapın yani.
Evet, bu arada hakikaten çok ilginç olabilirdi.
Peki beğenmediğiniz, eksikliğini çektiğiniz bir şey var mı?
Hiçbir şey yok. Sırf uyuz
Abi
Değil mi ya?
uyuz bir şey söylemek istemedim ama bir şey yok yani vallahi.
Ya şeyde yanlış anlaşılmasın, bu dizi mükemmel mi falan. Tabii ki de mükemmel değil.
değil.
Ya böyle gelmiş geçmiş en iyi dizilere falan da sokmam ama oyun uyarlaması konusunda bence çok çok iyi bir dizi.
Ya değil tabii de. Bak bu sene favorim mesela. Şimdi Fallout'ı da çok beğendim. İlk üçüme sokarım izlediklerim arasında ama Shogun mesela kesinlikle bir numaram bu sene.
Aa, Shogun tabii canım.
Ben Shogun çok iyi dizi yani.
Çok iyi.
Hani dramasıyla vesaireyle falan.
Ulan hala izleyemedim onu da, herkes çok övüyor.
Bitiyor zaten bu hafta.
Bayağı iyi Shogun.
Bitince izle komple yani.
E, iyi güzel.
Bence son yılların en iyi dramalarından bir tanesi. Hani müthiş bir dizi. Ya Fallout'ta şey belki olabilirdi biraz da. Yani tam da oradan yüklenmek istemiyorum ama hani mesela genel plot beni çok ilgilendirmedi. Yani ve tahmin edilebilir geldi. En azından Lucy'nin yaşadığı babasını kurtarma hikayesi. Belki o biraz daha böyle değişik bir şey olabilir. Mesela Vault hikayelerini sevdim. E, Lucy'nin yaşadığı macerayı da sevdim. Karşılaştığı karakter mesela. Ben benim en favori sahnem dizide köprüde iki kişi karşılaşıyorlar ya. Hani böyle göz kontağı kuruyorlar.
Evet.
Ellerimiz havada mesela o kadar güzel bir detay olmuş ki ana hikayeye bir katkısı yok belki ama o dünyada herkesin ne kadar aslında gerilim üzerinde yaşadığını özetleyen müthiş bir sahne yani. Mesela en sevdiğim sahneler öyle sahneler çokça var dizide işte.
Kesinlikle.
Adamın ayağı kırılıyor, ayağını iyileştiriyor falan filan. Çantayla koşanlar, moşanlar falan. Yani müthiş detaylar vardı ama o detayları izlemek de çok zevk verdi. Karakterler de iyiydi bence. Mesela Maximus karakteri hala da hiçbir şekilde anlayamadığım tüm sezon boyunca olan bu herif kaypak mı, iyi mi, kahraman mı, manyak falan. O kadar gri bir karakter ki çünkü böyle hani ezik diyorsun, bir kahraman diyorsun ama bir yandan kaçıyor ediyor falan böyle. Tam netleştiremiyorsun. O da hoşuma gitti. Lucy'nin mesela süper pozitif tutumunun değişimi falan da çok hoşuma gitti.
Evet.
Ghoul'un bayağı anti-hero bile değil. Yani villain olması da hoşuma gitti. Mesela hiç anti-hero demen için adamın iyi olması lazım. Yani çocuğa bakıyor, sen benim peşimden koşarsın şimdi gelecekte diyor. Pat diye sıkıyor falan. Hani o herifin yaşadığı öyle bir manyaklık bir durumu da var yani. Yani, yani milletin çoluğunu çocuğunu kesen bir manyak yani. Mesela onlar falan çok güzeldi ama bunlar dışında abi o ana hikaye, babasını bulma hikayesi mesela çok da süper ilgimi çekmedi aslında. Hani belki bir şey eleştirecek olsam o biraz daha enteresan bir şey olabilir miydi derdim yani.
Ya ben de şey
Ya da biraz tahmin edilebilirdi yani, bilmiyorum.
Doğru.
ben de açıkçası hani mesela çok fazla mutasyona uğramış yaratık görmedik. E, pek çok oyunlarda gördüğümüz şey olmasına rağmen belki onu birazcık daha hani de ekleyebilirlermiş ama ya şeyden ötürü başka da bir şey aklıma gelmiyor.
Evet. O da işte biraz şundan diye tahmin ediyorum. Hani o kadar da buna girişmeyelim diye ki
Evet evet aynen. Ya yoksa
Evet, bir de ikinci sezona da bence saklıyorlardır bazı
makul geliyor bana yani.
olabilir.
şeyleri.
İşte Deathclaw'ın geleceği gösterildi.
Bütün her şeyi aynı anda yapmak, fırlatmak bütün malzemeyi de negatif olabilir uzun ömürlü olması için.
Ee, evet. Ama ya işte kötü bir şey bulmakta zorlanmamın benim birazcık da sebebi şu. Ya ben Fallout serisini çok sevdiğim için ve hayal kırıklığına uğramak istemediğim için diziyle ilgili hype yapmamak için kendime böyle bir frenledim falan.
<laughs> İyi yapmışsın.
Beklentimi düşük tuttum vesaire. Düşük tuttuktan sonra bu kadar iyi de dizi gelince ulan daha ne olsun falan oldum yani. Yoksa tutarsızlık vesaire bir iki yeri vardı yani.
Ha şeye çok Bak şeye çok takılan olmuş mesela. Gene ben takılmam ama konuştuğum birkaç kişi söyledi. İlk iki üç bölümde slow motion aksiyon sahneleri o kadar yoğun kullanıldı ki ay artık fenalık geçirdim izlerken diyen gördüm yani.
Ha.
Hmm, çok aklımda kalmadı benim de o kadar rahatsız edici şekilde.
Ee, ama o gözle seyredince evet hakikaten şey diyorsun ya, ulan bu kadar da anladık yani, tamam hani belki Watt'a bir gönderme vesaire falan bilmiyorum ama biraz fazla kullanmışlar gerçekten diyorsun. Bir, ilk, ikinci bölümde bile bir sahne var mesela.
Ya şeydeki çatışmaları diyorlarsa ben Vata falan gönderme gibi anladım da onun dışında böyle ekstra
Evet, evet.
Ben de öyle anladım da biraz ben de izlerken şey yapmadım ama sonra sahneyi bir tekrar izledim, izleyince evet dedim, evet hani bu ya slow motion aksiyon sevmiyorsan abi çok gözüne batıyor yani.
yoğun var mıydı? Çok hafızamda kalmadı.
Hani bu Zack Snyder filmi gibi hani her şeyin böyle diye gelmesi artık bir baygınlık geçiriyorsa biraz abi, bu nitpicking dediğimiz şey işte yani hani eleştirecek bir şey arayınca bulunabilecek şeylerden bir tanesi.
Evet.
Artık ya zaten herkesin yüzde yüz beğenebileceği bir şey yapmanın imkanı yok. O onu sevmiyor, sen onu seviyorsun, bilmem ne oluyor falan.
Tabii canım.
Ama genel olarak müthiş bir dizi çıkartmışlar yani, tebrik ediyoruz.
Ben uzun olduğunu fark etmemiştim onun. Şimdi söyleyince hak da verdim ama mesela sonraki bölümlerde, son bölümlere doğru bir tane daha böyle çok hızlı bir aksiyon sahnesi var. Orada slow motion değil zaten bam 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 herkese sıkıp geçiyor ghoul bir yerde.
Evet.
Orada kullanmamışlar mesela onu. Ya farkında oldukları için ya da ne bileyim hani başlarda biraz böyle tempo için falan yapmış olabilirler. Ben uzun olduğunu bile farkında değildim. Şimdi tekrar geri dönüp bakmak istiyorum. Gerçekten uzun da olabilir. Ben hissetmemiştim izlerken yani.
Ben de hissetmemiştim aynen. Sadece hani bizim dışımızda insanlarla konuştuğum zaman hani ne hoşuna gitti gitmedi deyince böyle hani ya şu şöyle olmuş diyen oldu. Dedim sus çemçük çemçük konuşma benimle. Dedim Fallout gibi dizi bulmuşsun.
<laughs>
Soktur başımı slow motion'da izleyeceksin <laughs> kardeşim dedim ya.
Oğlum ben kendimi Yılmaz savunucusu zannediyordum. Sen benden daha şeymişsin ya. E, e, fanatikmişsin.
<laughs> Abicim oyun uyarlaması şu anda tamamen para yonmak için yapılan bir şey.
Evet.
İyisini gördün mü övüyorsun.
Aynen. Çok katılıyorum.
Last of Us da mesela bence övülecek bir diziydi. Ya tamam son yarısı, ikinci yarısı o kadar hype değildi ama mesela ilk beş bölüm falan çok iyiydi bence. E mesela onu da dört ele sarılıp övesin geliyor o yüzden. Şimdi Fallout çıtayı daha da bir yere koydu. Ya bir çıta oluşsun artık yani oyun uyarlaması deyince insanlar ya işte Henry Cavill'ı aldık koyduk, iki makyaj yaptık gönderelim olmasın yani sadece.
A- Aynen.
Ee, diğer firmalara da uyarlama konusunda ders olsun bu iş diye düşünüyorum yani.
Ki ya bu arada şey Witcher'a da birazcık yani evet sekizlik dokuzluk değil aynı kalibre değil ama bence Witcher'da kötü değildi. Evet sezonlar geçtikten sonra sıkıldım falan ama ya evet,
Abi ilk iki sezon güzel. Ya ilk sezon güzeldi. Yani güzel dediğim on üzerinden yediydi hani böyle keyifle. Witcher seven bir insan olarak izledim yani. Hem de iki günde izledim bitirdim.
evet.
İkinci sezonda işte falan ama üç hakikaten artık yani eh, dedirtti yani.
Evet.
Zaten artık aktör de değişti.
Abi ya ben işte Zeyn ben Zeyna'lar, Herküllerle falan büyüdüğüm için herhalde bana şey gelmiyor.
Ya o iyice çorba oldu orası.
Aa tatlıymış falan ya Merlin falan diye dizi de vardı falan ya biraz o kafada bakıyorum ben buna. Hani televizyonda yayınlanan fantastik dizi artık falan kıvamına geldiği için belki de ben biraz daha hani ya ortalamanın üstü iş işte geç izle geç kardeşim falan deyip e, deme kafasına girdim.
Ha.
Ondan ötürü olabilir. Bazı zaman şey hani ikilik birlikmiş falan gibi gömüyorlar. Bu izlenir mi bilmem ne falan diye. Oğlum o kadar da değil lan yani.
Yok canım değil değil. Tabii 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 tabii. tabii. O kadar değil canım hiç.
<laughs> Evet.
Yani ben sadece şey yani olabileceği şeyi düşününce insan üzülüyor bir.
Evet.
O yüzden bir şey oldum yani. Ee, yapan yapıyor. Bu daha fazla oyun uyarlamasının gelmesi de kaçınılmaz artık. Yani aklınızda bir şey var mı?
Tabii canım.
Proje. God of War falan kesin gelir. Zaten yapılıyordu diye hatırlıyorum God of War sanki.
Ya çok var canım işte BioShock falan
Hatta
Evet.
var.
Horizon var. Horizon var. Onu hatırlıyorum. Horizon Amazon mu almıştı? Onlar bir paylaşmışlardı kendi aralarında. Horizon'ı biri, God of War'u biri almıştı diye haber çıkmıştı.
Sony'nin oyunlarına. İşte Last of Us'ı şu aldı, bilmem neyi bu aldı, bilmem neyi bu aldı diye bir paylaşım vardı. Biri Amazon'daydı. God of War muydu, Horizon mı emin değilim. Biri Netflix'teydi.
Ya zaten
Netflix'tekinden çok bir şey beklemiyorum. <laughs> Ama Amazon'dakinden iyi bir şey gelir gibi duruyor artık.
eğer iyi örnekler e, çoğalırsa nasıl yani son yıllarda hep böyle e, çizgi roman, süper kahraman uyarlamaları hep popüler. Aynı etkiyi oyun uyarlamalarında da bence görebiliriz.
Evet. Kesinlikle.
Çünkü o taraflardaki malzemeler de artık tükenmeye başladı. Yani tükenmedi de çok kullanıldı.
Evet.
Biraz oyun tarafına iyice dalmaya başladılar başarılı örnekler arttıkça daha da dalacaklar. Çünkü çok fazla oyun var.
Bir de abi çok inanılmaz faydacı bir durum değil mi yani? Bak mesela Fallout dizisi yapıyorsun. Hem dizi iyi olunca oyun hayranları geliyor. Default kazanç. Yani dizi belli bir çıtanın üzerinde olsun. O herkes izler onu yani. Hani böyle dizinin müthiş olması demek. Mesela Witcher'ın ilk sezonu gibi işte. Müthiş değildi ama herkes seyretti. Ve o dönem hatırlayın Witcher üçün oyuncu sayısı fırladı.
Evet.
Bir anda fırladı yani. İşte anlık elli bin elli beş bine falan çıktı yani. Hani direkt her taraf için kazanç. Ve Fallout şimdi müthiş bir hikaye yaptı. Anlık oyun sayısı uçuşa geçti oyunu falan böyle. Hani muhteşem bir şey. Yani hem diziyi yapan kazanıyor hem oyunu yapan bir daha kazanıyor yani. Şu an o yüzden ya firmalar fellik fellik dizi film işlerine sar-, film de değil dizi işine sarmışlardır. Film de eskisi kadar, e, ses getireceğini düşünmüyor olabilirler artık. Diziye o yüzden dört elle sarılıyorlar gibi. Ya bunun mesela Ghost of Tsushima'nın da dizisi gelecek diye bir söylenti duymuştum geçenlerde. Yani aklına gelen gelmeyen bir sürü markayla alakalı dizi kesinlikle gelir yani bu saatten sonra. Yani her sene üç dört oyun uyarlaması görürüz yani bence.
Evet, dizi daha uygun bir de. Yani oyunlar zaten yapısı gereği çok uzun süreçlerde hikayesini anlattığı için dizi çok daha makul yani bir oyunu güzel yansıtmak adına.
Evet.
Artık bir noktadan sonra şu bile olacaktır ya da belki oluyordur.
Evet.
Yani büyük firmalar oyunlarını yaparken dizi haklarını, film haklarını önceden hazırlayıp şöyle bir dizi yaparız, şu, şu tarihte girer peşinden ikinci oyun patlar falan filan diye yapıyordur zaten.
Kesinlikle. Evet.
Çünkü pazarlamanın bir parçası oldu artık.
Sektör nasıl değişti? Eskiden film uyarlamalarının oyunlarını oynardık ve çoğu da leş gibi olurdu falan. İyisine denk gelemezdin. Şimdi millet oyun sektörüne bakıyor. Uyarlayacak bir şey bulabilir miyiz, bulamaz mıyız diye. Çok acayip bir oyunlar gerçekten çok güçlü bir eğlence aracına dönüştüler yani. Zaten dönüşmüşlerdi de hani her sektöre nüfuz etmeye başladılar yani.
Evet, her yere etki etmeye başladı. Daha da iyilerini görürüz umarım.
İnşallah.
Kesin yüzde yüz.
Ya üç dört tane her sene yapsınlar. Bir tanesi iyi olsa ben okeyim ya. <laughs> Ben bir tanesi iyi olsa iyi okeyim yani.
<laughs> Evet abi hani zaten çok iyi dizi de çıkmıyor. Hani özgün bir dizi de çıkmıyor kaliteli bu zamanlarda.
Evet.
İşte Shogun mesela o da uyarlama gerçi. Eski bir hem kitabın hem eski bir dizisi olan bir uyarlama yani. O mesela çok çok başarılı bir iş çıktı. Yani onun dışında böyle çok iyi çıkan zaten çok özgün bir iş de yok yani hatırladığım. Ya var da çok tek tük çıkıyorlar yani.
Evet.
En azından uya- oyun uyarlaması olunca dizi ortalama bile olsa izliyorsun. Hani izlettiriyor kendine. Ne yapmışlar diye izliyorsun. Zaman geçiyor. Kalitesi de geçse o zaman geçiyor bir şekilde. O yüzden gelsin bir oyun uyarlaması.
Beğenmezsen de oyununu oynuyorsun.
Ha evet ben ben dur bakalım oyunda ne yapmışlar diyorsun, onu oynuyorsun. Yani her türlü bizim için bir kazanç çıkıyor ortaya.
Pekala, öyleyse başka ekleyeceğimiz bir şey yoksa uzun uzun da konuştuk. Daha fazla e, yoksa kapatalım.
Aynen. Fallout dışında şeyi de ekleyebilirim. Shogun Mogun'da demişken X-Men doksan yediyi izlemiyorsanız başlayın. Belli bir yerden sonra çok güzel bölümler var.
İzlemiyorum.
Tavsiye ederim.
Yayınlandı mı tüm bölümler yoksa hafta hafta mı yayınlıyorlar?
Ee, devam ediyor. Bir, birkaç bölüm daha kaldı.
Güzel. Bitsin öyle seyredeyim o zaman X-Men doksan yediyi. Duyuyorum güzel şeyler hakkında da öyle bir çizgi dizi açıp seyresim gelmiyor.
Evet, özellikle son değil de ondan önceki bölüm. Tabii siz ne zaman izleyeceksiniz bu videoyu bilmiyorum ama bayağı iyiydi.
Aa güzel. Bakarım ona da.
Direkt o bölümü izliyormuşum değil mi? Hiç ediyorum. Bütün, bütün zevki, bütün zevki kaçırıyorum.
<laughs> Aynen. <laughs> Anlatsana abi, izlemeyelim hatta. Bize anlat ne olur ha.
Abi başlıyor şimdi şey.
<laughs>
Yok, diğer bölümleri de hani güzel de arada böyle ortalama bölümler falan da var. O çıtanın biraz üzerinde bir bölümde, o yüzden dedim yani güzelleşmeye de başladı. Daha da iyi yerlere geldi.
<laughs> Şahane.
O zaman görüşürüz mü diyoruz?
Diyelim abi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.